Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, değerli talebelerimiz hoş geldiniz. Avamil dersimizin <clears throat> ikinci kısmına geçiyoruz. Evvela ne görmüştük? Avamilin ne olduğunu, nasıl bir kısımları olduğunu hepsini anlatmıştık. İbareyle bunu tasdik etmiştik, onaylamıştık, ibare okumuştuk. Ve en son nerede kalmıştık? Amilin kısımlarında kalıp 5 nevi olduğunu söyleyip burada kalmıştık. Şimdi ise inşallah birinci nevi, yani demiştik ki harfi cer ve izafet harfleri. Bunları göreceğiz. Bu da 20 tanedir. Bunlar ezber iştir arkadaşlar. Semainin manasında da söylemiş olduğumuz gibi bunların amel etmesi işitmeye bağlıdır. Bunları yani işitme olduğu için ezberleyerek aklımıza tutacağız ve bunlarla ne yapacağız? Amel edeceğiz. Şimdi Allah'ın izniyle yavaş yavaş derslerimizi yapalım. İnşallah 20 tanedir ama biz bunu ilk başta 10 tanesini vereceğiz. Biraz detaya gireceğimiz için. Evet. <clears throat> Şekilde de gördüğümüz gibi bu şekilde bir şablon hazırladık. Elimden geldiği kadar evvela kısa kısa olarak tutacağım. Başlayalım. El evvelü. Evvelkisi. Yani biz dedik ya 20 tane dedik harfi cer. 20 harfi cerden evvelkisi nedir? El ba'u ba'dır. Ne gibi nahvu? Amentu billahi teala ve bihi levba'senne misalinde olduğu gibi. Şimdi amentu ben iman ettim. Kime? Billahi Allah'a. Öyle Allah ki Teala yüce olan Allah'a iman ettim. Ve bihi Allah'a yemin olsun ki levba'senne elbette diriltileceğim. Şimdi arkadaşlar bizim buradaki ba harfi cerini görüyoruz. Amentu billahi derken ba harfi cerini gördük. Şimdi bunun görevine gelelim. Şimdi biz amentü ben iman ettim derken bu bir fiildir arkadaşlar. Amen, amene, emene kökünden gelir bu da. Bir fiildir. Amentü ben iman ettim. Faili yandaki tü'dür arkadaşlar. Billahi derken bu ba harfi ceri ne yapmıştır? Allah'ın başına gelip sonunu ne yapmıştır? Cer etmiştir arkadaşlar. Peki görevi bu kadar mıdır? Evet, lafzı görevi bu kadardır. Lakin bir de izafet dedik. Ne dedik? Harfi ve izafet harfleri dedik. İzafet ne yapıyor? Fiil olan amentü, yani failiyle birlikte fiil olan amentü'nün manasını Allah'a ulaştırıyor. Amentü ben iman ettim. Kime? Billahi Allah'a. İlsak içindir. Bunları izahda göreceğim için yazmadım. Sadece 13 tane daha manası vardır ayrıyeten de. Ama en meşhur olan ilsak içindir. Yani bitişme, temas kurma manası için kullanılır. Dediğim gibi buradaki amentü'nün içindeki bulunan Ben iman ettim demiş olduğunda kime diyerek onun izafetle ne yapıyor? İsme birleştiriyor. Zaten harfin de özelliklerini görmüştük. Neydi harf? Kendisi müstakil mana ifade etmeyip fiil ve ismin anlaşılmasının alet olandı. Burada görüyoruz ki amentü derken fiilin manasını isme izafet etti, götürdü. Biz de buradan harfi cer ve izafet harfleri diyoruz. Biz bundan sonra böyle bir ibare gördüğümüzde veya böyle bir şey gördüğümüzde diyeceğiz ki ba harfi ceri ne yaptı? Allah lafzının başına gelip sonunu burada cer etti. Burası böyle. Diğer yerlerde de geldiği zaman da bu şekilde yapacağız. Geldiği zaman da ne yapacağız? Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Çünkü böyle yapmamız gerekiyor. Bu şekilde ibareyi bulacağız. Ba'nın bu şekilde kullandığını gördük. Devam edelim. Ve sani ikincisidir. 20 taneydi. Bunun ikincisi de neydi? Nedir? Min harfi ceridir arkadaşlar. Ne gibi nahvu? Tübdü min külli zembin. Tübdü ben tövbe ettim. Neden? Min külli zembin. Bütün günahlardan tövbe ettim. Şimdi buradaki min ne yapmış? Min demiş olduğumuz harfi cerimiz külli ismin başına gelerek ne yaptı? Sorunu cer etti. Biz buna külle diyemeyiz arkadaşlar. Külli bu. Çünkü başında min harfi ceri var. Şimdi tüptü ben tövbe ettim derken buradaki tü bizim failimiz. Bu biziz. Buradaki tüptü olarak fiilimizin genelinde ne yaptı? Ben tövbe ettim. Neden? Min külli zemin, bütün günahlardan diyerek ne yaptı? Fiilin manasını isme izafe etti. Bağladığından dolayı bu şekilde ne yaptık? Biz dedik ki bu harfi cer ve izafet harfleri. Yani harfi cer dediğimiz gibi ismin başına geldiği sonu cer ediyor. İzafet manası da fiilin manasını isme ulaştırdığı için arkadaşlar. Ve salisi üçüncüsü nedir? İla ila harfi ceridir arkadaşlar. Ne gibi nahvu? Tüptü ilallahi teala. Tüptü ben tövbe ettim. Kime? İlallahi teala. Allahu Teala'ya tövbe ettim. Burada da arkadaşlar ilanın normal yine 5 tane daha manası var ama biz en çok kullanmış olduğumuz intiha olarak gözümüze çarpıyor. İntihada yani yöneliş demektir arkadaşlar. İntiha, yöneliş. Yani ben diyor, burada diyor ya tüptü ben tövbe ettim. Kime tövbe ettim? Yani bir yön, yani bu hangi tarafa anlamında da çıkabilir ama ilallahi, Allahu Teala'ya, yani yüce olan Allah'a ben tövbe ettim. Burada da ilah lafzımız ne yaptı? Allah lafzının isim olan Allah lafzının başına gelip sonra cer etti. Gördüğünüz gibi orada gözüküyor. Tüptü derken yine aynı şekilde buradaki fiilin manasını ben tövbe ettim. Kime? İlallahi, Allah'a tövbe ettim diyerek burada da intiha olarak yönünü bildirmiş olduğu ve izafet manası fiilin manasını isme geçirdi. Ve rabi'u, dördüncüsü nedir? An, andır arkadaşlar. Ne gibi nahvu? Bu da kendisinde tabii ki bazı manalar mevcuttur ama en çok ve en meşhur manaları mücavezet ve en çok olarak bir mücavezet, yani geçişli demiş olduğumuz. İkincisi demiş olduğumuzda O da bu'ddur. Yani uzaklık demektir arkadaşlar. Buradaki iki tane mana üzerinden geliyor zaten. Bu anın en çok meşhur olan bu ikisini birini göreceğiz burada da. Ne gibi nahvu? Küfiftü. Ben engellendim. Neden? Anil harami. Haramlardan engellendim. Bakın haramlardan. Burada da ya buradan geçiş için mücavezet geçiş demektir. Ya buradan geçiş için kullanırız bunu ya da bunun uzak olduğun için, yani haramdan uzak olduğu için manasıyla da verilebilir. Bundan dolayı arkadaşlar burayı incelerken an ne yapmış oluyor? Haramı, yani elif lam var başında zaten, isim olduğu çok belli. El haraminin normalde başına gelip sonunu cer ediyor. Biz buna artık anil haramü diyemeyiz. Çünkü başına artık an var. Bu an ne yaptı? İsmin başını sonunu ne yaptı? Cer etti. Ve ayrıyeten ne yaptı? Küfüftü. Ben engellendim. Neden? Anil harami, haramlardan engellendim. Derken de fiilin manasını aldığı, isme ulaştırdığı izafet manası yaptı arkadaşlar. Vel hamisu beşincisi nedir? Ala, ala harfi ceridir arkadaşlar. Ne gibi nahvu? Tabi bu arada ala ne içindir? Bu da biz isti'ala olarak kullanırız. Kuşatmak, üzerine olma manasında kullanacağız. Bunu görmüş olduğumuzda genellikle şunu diyebiliriz arkadaşlar. Ne üzerine? Gibi bu şekilde sorabiliriz arkadaşlar. Üzerine sorusuyla genellikle bu şekilde karşılaşıyoruz. Evet, devam edelim şeyimize. Yecibi vacip olur. Et, ne? Et tevbetü, tövbe vacip olur. Ne üzerine? Bak soruyorum, ne üzerine? Ala külli müzlimin, her günahkar kişi üzerine ne olur? Tövbe vacip olur. Şimdi arkadaşlar külli, ala lafzı külli isminin başına gelip sonunu cer etti. Bunu gördük. Ayrıca ne yaptı? Yecibi vacip olur. Buradaki vacip olur fiilini aldı. Külli lafzına ne yaptı? Ulaştırdı. İsmini ulaştırdı ve izafet yapmış oldu. Ve sadüsü altıncısı nedir arkadaşlar? El lamı lamdır. Lam demiş olduğumuz harfi sana yanında da gösterdim. Sadece lam olarak gelir başına. Göreceğiz zaten. Bu da ta'lil ve tahsis içindir. Ta'lil demiş olduğumuz sebebiyet, tahsis demiş olduğumuz arkadaşlar hususlik içindir. Ne gibi nahvu? Ene ben ubeydun kulcağızım kim için olan? Lillahi Teala, Allahu Teala için olan. Veyahut da kime? Hani tahsis yapacağız ya. Lillahi Teala, Allah Teala'ya. Yani ya ta'lil ya tahsis olarak yaptık arkadaşlar. Ta'lil sebebiyet, tahsis hususlik olarak yapabiliyoruz demiştik. Burada da şimdi inceleyecek olursak lillahi derken lam harfi cerri ne oldu arkadaşlar? Lam harfi cerri Allah lafzının başına gelip sonunu ne yapmış oldu? Cer etmiş oldu. Buraya bakmış olduğumuzda ben kulcağızım derken de tabii ki bazı şeyler vardı ulaşmaz ama buradaki ene ben ubeydun kulcağızım derken de buradaki yine bağlantı kurmuştur ama bu sefer ne olmuştur? Zamir arasında kurmuştur. Evet arkadaşlar devam edelim.
Ve şey söylemiştik, lamı söylemiştik. Şimdi seneye geldik. Ve sabi'u 7. sene geldik arkadaşlar. Bu da nedir? Fi harfi cerridir. Fi harfi cerri zaman ve mekan için kullanılabilir ikisi de. Yani ikisi seçenek içinde kullanılabilir. Ne gibi nahvu? El mudi'u fil cenneti. El mudi'u itaat edici nerededir? Fil cenneti cennettedir. Burada şu an ne yaptık? Mekan olarak kullandık. Ne yaptı? Cenneti derken sonundakinin ismin başına gelip sonunu ne yaptı? Cer etti. Buradaki yine aynı şekilde el mudi'u itaat edici nerededir? Fil cenneti cennettedir. Buradaki tabii ki şifir olarak baktığında da bu şekilde izafet olmuştur. Ve evet burada söylemiştik ve sabi'u demiştik yedincisi. Evet ve saminu. Şimdi sekizincisine geldik arkadaşlar. Bu da nedir? El kafu kaftir arkadaşlar. Normalde bakılmış olduğunda kef demiş olduğumuz teşbih edatlarındandır. Gibi manası vardır kendisinde. Ne gibi nahvu? Kavli Teala Allah-u Teala'nın sözünde olduğu gibi leyse kemislihi şey'ün. Leyse olmadı kimisli onun misli gibi ne şey'ün hiçbir şey olmadı. Şimdi buraya bakmış olduğumuzda da ke lafzını görüyoruz. Mislinin önüne gelmiş ve sonunu ne yapmış? Cer etmiştir arkadaşlar. İsmin sonunu cer etmiştir. Yine aynı şekilde kavli Teala derken de buradaki yine isim fiil olarak izafeti sağlamıştır. Evet, en son olarak ve tasi'u dokuzuncusuna geldik. En sondan bir öncesi. Bu da nedir? Hatta harfi ceridir arkadaşlar. Bu da gaye için kullanılır. Kadar, ne kadar soru sorulur buna da. Ne gibi nahvu? E'budullâhe Teala. E'budu ben ibadet ederim. Kime? Allah Teala'ya. Allah Teala'ya ibadet ederim. Yani Yüce Allah'a ibadet ederim. Ne zamana kadar? Hattel mevti ölünceye kadar. Yine burada ne olmuştur? Hatta lafzı mevtinin önüne gelmiş ve sonunu cer etmiştir. Ayrıyeten de e'budunun fiilinin manasını yani izafet ile el mevtiye bağlamıştır arkadaşlar. Evet. Vel aşiru 10.sü nedir arkadaşlar? Rubbe rubbedir. Rubbe demiş olduğumuzda taklil, azlık için kullanılır arkadaşlar. Ne gibi nahvu? Rubbe talin yen'aluhul Kur'anu. Rubbe talin nice okuyucular vardır ki yen'anuhu. O okuyuculara lanet eder. Ne? El Kur'anu, Kur'an azimüşşan. Burada ne olmuştur arkadaşlar? Rubbe lafzı talinin başına gelmiş ve sonunu ne yapmıştır? Cer etmiştir. Bazı harf cerler vardır arkadaşlar. Bunlar da izafet almazlar. Bunları yine ben değineceğim ama şimdi tabii yine bir değinelim. Bunlar nelerdir? Bazı harfi cerler. Bu aslında bize izharda gelecek ama ben önceden bir anekdot olarak paylaşayım. Bizim burada arkadaşlar şu var aslında. Rubbe, haşa, hala, ada, levla ve lealle fiilleri almazlar. Bir de zayit harfi cerleri göreceğiz. Bunlar ne yapmazlar? İzafet. Yani bunların müteallakına yani izafet olmazlar arkadaşlar. Bunlar bu şekilde özelliklere sahiptir. Bunları ileride daha net göreceğiz. Şu anda bizim asıl mevzumuz buradaki izafeti bileceğiz ama Neyin başına ne geldiğinde biz nasıl okumalıyız? İsmin başına bu saymış olduğumuz harfleri, ezberlemiş olduğumuz harfleri görmüş olduğunda nasıl bir mana vermeliyiz? Ben mesela örnek veriyorum. Şimdi siz fi'yi öğrendiniz. Ben şunu diyebilir miyim artık? Fil mescide diyebilir miyim? Fil mescidi diyeceğim. Değil mi? Bunun gibi. Buraya kadar ezberleyin arkadaşlar. Sağlam olsun. Diğer atmış olduğum derste de yine orayı sağlamlaştırırsınız inşallah. Bunlar ezberlenecek. Sular seller gibi olacak. Güzelce ezberinizi yapın inşallah. Rabbim makbul eylesin. Rabbim hayırla amel edebilmeyi, hayırla bunları uygulayabilmeyi, Kur'an-ı Kerim Azimüşşan'a hakkıyla mana verebilmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Teala'l-Fatiha.